Evet arkadaşlar, mama yapmadan önce sebzelerimizi bu şekilde ince ince doğruyoruz. Bugün maydanoz vermek istedik. Maydanozlarımızı sapları da dahil bu kadar incelikte doğruyoruz. Evet, sebzelerimizi doğramaya devam ediyoruz. Şimdi karnabahar aldık bugün taze taze. Kuş salatamızı bir de karnabahar rendeliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi incecik olacak. Büyük kalanları da tekrar rendeden geçirebiliriz. Değişik tatlar, değişik tatlardaki sebzeler kuşlarımızın her zaman tercihi olacaktır. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, karnabahardan sonra da bugün e, limon kabuğu ile birlikte rendelemeye devam ediyoruz. Portakal kabuğunu rendeleyebilirsiniz. E, mandalina kabuğunu rendeleyebilirsiniz. Limon kabuğunu bu şekilde kabuklu meyveleri de e, kuş mamamıza rendeleyip onlara doğal vitaminleri bu şekilde verebilirsiniz. Rondo kasemize hazır mamamızı koyduk. Hazır mamanın adını şu anda söylemek istemiyorum. Bunu koyduk. Buna hazırladığımız diş sarımsaklarını koyacağız ve mamaya homojen bir şekilde dağılmasını sağlayacağız. Onun için de makinemizi çalıştırıyoruz. Siz bunu el rendeleri var, bu şekilde el rondoları. Onlarla da yapabilirsiniz. E, mamaya en güzel şekilde karışmasını sağlamak. Gördüğünüz gibi diş sarımsaklarımız mamamızın içinde kayboldu ve güzel bir kıvamda nemli bir forma ulaştı mamamız. Devam ediyoruz. Evet, havucumuzun şimdi kafalarını kestik. Havucumuzun kabuğunu soyuyoruz bu şekilde. İsterseniz çok güzel bir şekilde sıcak suyla yıkayabilirsiniz ama ben havucun kabuğunu dışını soymayı tercih ediyorum. Bu şekilde soyduktan sonra e, havucumuzu da bu şekilde rendeliyoruz sebze salatamıza.
Evet, mamamıza devam ediyoruz. Yumurtalarımızı, haşlanmış yumurtalarımızı soyduktan sonra tekrar rende yapıyoruz bu şekilde. Havuç salatamızın üstüne. E, gördüğünüz gibi daha henüz mamamızı buraya daha katmadık. Mamamızın e, yan malzemelerini hazırladık. Yani sebze konusunda, rende konusunda siz buraya e, salatalığın kabuğunu rendeleyebilirsiniz. E, tavsiyem nane koyabilirsiniz. Biz bugün sadece maydanoz kullandık yeşillik olarak. Marul çok tavsiye etmesem de koyabilirsiniz. Kabak, bal kabağını rendeleyebilirsiniz. Yumurtayı sarısını mı vereceğiz, beyazını mı vereceğiz diyen arkadaşlara bunu göstermek istiyorum. Biz yumurtayı ikisini de veriyoruz. Size kalmış. iki kilo civarında bir mama hazırlayacaksanız en az iki tane haşlanmış yumurta tavsiye ederim. Bu şekilde. Şimdi mama harcımızı da buna ekleyeceğiz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sarımsak, diş sarımsaklarımızı hazırlamıştık. Rondoda çektik mamamıza. Bu kadar mamada çalışma yapmıştık. Ondan sonra bunu da mamamıza bu şekilde katacak bir şeyimiz yoksa ekliyoruz. Gördüğünüz gibi bir harmanlıyoruz. Şimdi mamamızın sebze kıvamı haliyle daha fazla olduğu için biz buna biraz daha mama ekledik. Yoğunluğumuzu uygun kıvama getirmek için arkadaşlar. Ee, bu mamanın şeyine göre değişiyor. Ee, bazı mamalar var, sebzenin suyunu hemen emiyor. Bazı mamalar en sonradan mama eklemek gerekiyor. Hazır mamadan bahsediyor. Arkadaşlar mamadan istediğimiz kıvam bu. Eğer kıvamı bu şekilde yapabilirseniz, ayarlayabilirseniz mama yemeyen kuş kalmaz. Bir kuşun mama yememesinin tek sebebi aslında kıvamının uygun olmaması. Ya lapa gibi olmayacak, çok nemli olmayacak ya da çok kuru olmayacak. Bu şekilde olacak arkadaşlar mamanız. Hangi mama olursa olsun. Bu mamanın markasıyla alakalı bir şey değil. Sizin e, mamayı hangi kıvamda yaptığınızla alakalı bir şey. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.